Kızlar, bakın Fransız devrimi kesin sorulur tamam mı? 1789 ile 1799 arasında gerçekleşti. 1789 ne? 1799 arasında. <laughs> Hatta şey de yaz, mutlak monarşi devrildi, yerine cumhuriyet geldi. Mutlak monarşi devrildi. Yerine cumhuriyet geldi. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ders çalışıyoruz, yarışmaya hazırlanıyoruz Neriman Hanım. Der, sen kopya mı hazırlıyorsun? Ay yok Neriman Hanım olur mu öyle şey? Ben yazarak öğreniyorum da sonra okuyorum. Olur mu evladım? Ya unutursan? Yani işi garantiye almak lazım. Bir bugünü mü buldunuz canım kopya çekmeyecek? İyi de biz hiç kopya çekmedik ki. Ben beceremem zaten. Heh, beceremeyecek ne var canım? Bakın, işte. Hepsini teker teker yazdım. Oradan çaktırmadan bakıp bakıp size söyleyeceğim. Siz de öyle yapın. Nasıl yani? Biz de bacaklarımıza mı yazalım? İşte ne, ne bileyim o, evladım, öyle kolunuza, bacağınıza... ...bir yerlerinize yazın. Yeter ki kazanalım. Evet, yeter ki kazanalım. Hadi bak. <laughs> Hadi Allah'ım ya. Ciddi, ciddi yazmış bacak böyle. <laughs> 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 <laughs>